Ferda'nın akrabası olarak son seçeneği olan Azem'in test sonuçları uyumlu çıkmaz. Zahir kardeşinin ölümünden Dilber'i sorumlu tutar. Kader yeniden Dilber ile oğlu arasına çok güçlü bir engel sokmuştur. Dilber hayatının değişebileceğine olan inancını iyice yitirmiştir. Piraye, Ayça ile babasının arasındaki ilişkiyi düzeltmeye ikna olmuşken, yaşadığı hayal kırıklığı ile bu yolun aslında en başından kapalı olduğuyla yeniden yüzleşir. Azem bir yandan yaşamın engelleriyle mücadele ederken, diğer yandan da romanını yazmaya devam ediyordur. Herkes bir şekilde yaşam mücadelesi içinde yolunu ararken, Azem en beklemediği anda yaşamına giren oğlu Ferda ile bambaşka kapıların eşiğine gelmek üzeredir.